Selamünaleyküm. 3 hafta sonra tekrar beraberiz. Çok şükür şöyle bugün Türkiye'den getirdiğim biberleri turşu yapacağım. Şöyle hazırladım. Şöyle üzüm sirkem var. Sarımsaklarım, kaya tuzu. Şöyle 2 tane de kavanozum var. Şöyle başlamak istiyorum şimdi. Bismillah. Şöyle birkaç sarımsağı tabanına koyuyorum. Temizledim, arkalarını aldım, 4-5 defa yıkadım güzel. Baya baya turşu yaptım ama bunlar ayrı, şöyle sizinle paylaşmak istedim. Daha sonra bir kerevizli turşum var, lahana, havuç, salatalık. Kereviz yapraklarıyla beraber son derece güzel oluyor. Şöyle bir kat daha sarımsak koydum. Turşu içinde sarımsak inanılmaz güzel oluyor. Deneyin mutlaka, çıtır çıtır oluyor. Ayrı kavanoza koyarsanız içine kereviz koyun, maydanoz koyun. Sarımsağı sade koyarsan bir tuhaf bir kokusu oluyor. Bu da buna tam denk gelecek inşallah. Şöyle. Üstüne tekrar. İster bir leğende şöyle tuzunu şeyini karın, ister üstüne koyun şöyle. Bismillah. 3 yemek kaşığı. Biraz daha ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Öbürlerini beyaz sirkeyle koydum. Bunlara da üzüm sirkesi kullanmak istedim. Ben onu da çok seviyorum. Şöyle kapağı orada.
Şöyle kaldırıp çalkalayacağım onları. Tabii çabuk erimez kaya tuzu ama üstüne de böyle biraz daha ilave ediyorum ve kapatıyorum. Şöyle 2-3 defa bak. Böyle gayet güzel bir turşu oldu. Şimdi buna geliyorum. Bu da jalapenos. Şöyle şöyle ince ince doğradım. Güzel. Bunu herkes bilmiyor. Şöyle biber. Şahane. Çekirdeklerini çıkarmadım. O zaman şey gibi oluyor, kabuk gibi. Bütün bu turşuları da böyle seneyi devirdikten sonra atmayın. İçine domates rendeleyin, maydanoz, sarımsak, zeytinyağı, sirke koyun. O kadar güzel oluyor ki gene. Benim öyle bir videom var. Buna da isterseniz üzerine bir top maydanoz ben de koyabilirim, siz de.
Marka gösteremiyoruz, onun için şu tarafta dökeyim sürahi. Turşularım böylelikle bitti. Şu beyaz sirkeyle vurduğum turşu dün koymuştum. Sararmaya başlamış bile. Bu üzüm sirkesi, bu da üzüm sirkesi. Arzunuza göre takılabilirsiniz. Kereviz de koyabilirsiniz üstüne. Böyle de yapabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız, ama mutlaka deneyin. Çok güzel oluyor. Diğer tatlarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayınız. Çok çok teşekkür ediyorum.